Bizleri koruyun, katilleri değil. Bizleri koruyun, katilleri değil. Bizleri koruyun, katilleri değil. Bizleri koruyun.
Bizim bizden başka kurtuluşumuz yok. Kendi göbeğimizi kendimiz keseceğiz. Kurtuluş yok. Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Kurtuluş yok. Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok. Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Başta dün yitirdiğimiz çalışma arkadaşlarımız olmak üzere, sağlıkta dönüşüm programı başta olmak üzere, iktidarın hedef göstermeleriyle, yalnız bırakmalarıyla, itibarsızlaştırmalarıyla, görevi başında katledilen, zarar gören bütün çalışma arkadaşlarımız adına bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyoruz.
Anıları mücadelemizde yaşayacak. Dün daha kanımız yerde dururken, sorumlulardan hesap vermesini beklerken devletin, yöneticilerin, idarecilerin yaptığı ilk iş bu olayın duyulmasını engellemek için yayın yasağı getirmek oldu. Buradan sesimizi Konya Sulh Mahkemesi'ne, Ankara'ya, Sağlık Bakanlığı'na daha güçlü şekilde ıslıklarla, alkışlarla duyuruyor muyuz? İstifa, bakan, istifa, bakan. Şimdi, şimdi ilk konuşmasını yapmak üzere meslek örgütümüz İstanbul Tabip Odası Başkanı Profesör Doktor Nergis Erdoğan'a sözü veriyorum.
Değerli basın mensupları, çok sevgili meslektaşlarım ve değerli halkımız. Klasiktir ama gerçekten sözün bittiği yerdeyiz. Sözün bittiği ve de artık eylemin başlayacağı yerdeyiz. Çok çeşitli biçimlerde dile getirildi. Gerçekten ölüyoruz dendi. Covid'de öldük. Cinayetlere kurban gittik. Yetmedi. Bugün artık eylem zamanıdır. Hep birlikte ölen arkadaşlarımız için ve kalanların sağlığı için burada toplanmış bulunuyoruz. Ben şimdi sözü bizim acımızı paylaşan ve onlar da aynı koşullara maruz kalan Sağlık Meslek Odası mensupları, sendikalar ve diğer kurumların temsilcilerine söz vermek istiyorum. Diş Hekimleri Odası Berna Hoca aramızda. Kendisini birkaç dakikalık seslenmek üzere mikrofona davet ediyorum.
Arkadaşlar, gönül isterdi ki böyle kötü bir günde birlikte olmayalım. Ama böyle kötü bir günde birlikte olamayacaksak ne zaman olacağız? Bundan sonra inşallah olmayacak. İnşallah hep birlikte dayanışarak, direnerek bu ölümlere karşı daha da dirençli, daha da kuvvetli bir şekilde devam edeceğiz. Artık yeni bir Artık yeni bir ölüme tahammülümüz yok. İnşallah daha günlere gideceğiz arkadaşlar. Acımız çok büyük. Sözlerim bitti. Özür dilerim.
Şimdi konuşmasını yapmak üzere S E S İstanbul Şubeleri adına Bakırköy Şube Eş Başkanı Hatip Şengül'ü konuşmasını yapmaya davet ediyorum.
Sevgili sağlık emekçileri, değerli basın mensupları, değerli hasta ve hasta yakınları. Bugün acımız bitti, bit, acımız çok yüksek. Bugün burada yasımızı yaşayacağız, eylemimizi gerçekleştireceğiz. Biz hasta ve hasta yakınlarına değerli diyoruz. Çünkü biliyoruz ki biliyoruz ki bu şiddete, sizi bu şiddete iten şey kışkırtılmış, piyasalaştırılmış sağlık sistemidir. Biz S E S Sendikası olarak yıllardır diyoruz ki sağlıkta şiddet politiktir. Çünkü çünkü bu ülkede canla başla özveriyle çalışan yüz elli bin hekimin oyuyla halkın oyu mukayese ediliyor. Hekimlerin artık kendi mesleklerini yapamaz hale gelmesi durumunda serzenişleri karşısında giderlerse gitsinler dediler. on yıl önce on yıl önce Ersin Aslan gitti. Bir buçuk yıl önce Rümeysa Asistan gitti.